Selam sevgili dostlar. Yepyeni bir videodan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün de sizlerle kavanoza koyduğumuz zaman bayatlamayan kavanoz kurabiyesi yapacağız hep birlikte. Bir yumurta ve yüz grama kadar tereyağı ya da margarin dostlar. Tercih sizlerin. Ben tereyağı kullanıyorum. yüz gram tereyağı. Oda sıcaklığında olsun. Ardından bir çay bardağı sıvı yağ. Pudra şekeri kullanacağız dostlarım. Ben bir su bardağından şöyle iki parmak aşağıda kullanıyorum. Eğer daha tatlı isterseniz bir su bardağı da kullanabilirsiniz. Onu da içine boşaltıyorum. Ardından bir su bardağı nişasta, buğday, mısır fark etmez. Ve bir paket vanilin, bir paket kabartma tozu. Şimdi şöyle güzelce bir karıştıralım dostlarım. Ardından ununu koyacağız. Kolay ve pratik tariflerimin devamı için sizlerden kanalıma abone olup beğen tuşuna basarak beni desteklemenizi istiyorum dostlarım ve çok mutlu olurum. Dediğim gibi tereyağı ya da margarin oda sıcaklığında olsun. Daha kolay çalışırsınız. iki buçuk su bardağı un koyacağız. Ölçerek. Ben unumu eledim. Sizlere ölçerek gösteriyorum. Şöyle bir biraz yine karıştıralım. Kalanını daha sonra ilave edeceğiz. Yağımızı güzelce yedirelim unumuza da. İkinci bardağımı da içine boşaltıyorum. Evet dostlar, yarım su bardağı da unumu da ilave edeceğim. Yoğurdum. üç su bardağına yakın un gitti. Dediğim gibi un kalitesi, sonra koyduğumuz yumurta, tereyağı miktarı farklılık göstertebiliyor unda da, yaptığımız kurabiyede de. O yüzden sizler kontrollü bir şekilde yaparsanız iyi olur. Çok yumuşak bir hamur olmayacak dostlar bu. Ben çok az daha serpiştirip hani üç bardağa yakın gitti benim. Sizler de kontrollü bir şekilde yaparsınız. Şimdi ben içerisine biraz da ceviz kırığı dökmek istiyorum. Şöyle bir kepçe kadar. Ölçeğimle bir ölçek kadar. Ardından bir de damla çikolata göz kararı koyuyorum dostlar. Ve birlikte yoğuracağız şimdi de. Biraz daha atayım.
Ben göz kararı koydum. Boş da yapabilirsiniz, cevizsiz de yapabilirsiniz, çikolatası da yapabilirsiniz. Tercih sizlerin. Şöyle elimizle şey yapacak kadar kıvama gelse yeter. Evet. Şu an kıvamı iyi. Biraz daha yoğurup bırakıyorum. Şimdi kurabiyemden şöyle bir çimdik alıyoruz. Elimle şekilsiz bir şekilde ya da böyle de yapabilirsiniz. Tepsime koyuyorum. Şekilsiz, gelişi güzel bir çimdik alıp yapabilirsiniz. Evet dostlarım, hepsini güzelce yaptım. Bir çimdik alıp şekilsiz, şekilsiz bir şekilde yaptım. Gayet güzel oldular. Şimdi yüz altmış derecelik ben fırına göndereceğim. Hafif üstü pembe oluncaya kadar inşallah. Piştikten sonra görüşmek dileğiyle. Bayatlamayan kavanoz kurabiyem hazır. Çok güzel oldular. yüz altmış derecede yirmi dakika tuttum. on beş dakika alt üst ayarda, beş dakikada sadece üst ayarda pişirdim. Soğumasını bekliyorum. Yavaşçacık tepsimden servis tabağıma aldım. Altı da gayet güzel. Soğuduktan sonra isterseniz kavanozlara ya da saklama kaplarına koyabilirsiniz. Dağılmasın diye soğumasını beklememiz lazım. Paylaştığım içeriklerin artması için sizlerden dostlarım kanalıma abone olup beğen tuşuna basarak beni desteklemenizi istiyorum. Tekrar farklı bir içerikte görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın inşallah.